Gelişme oldu mu?
Yani olmadı ama öncelikle şunu belirtmek isterim. Kuşkusuz hem takip edenler hem şu an ekranları başındaki e, konuyla ilgili izleyiciler, kendilerini de selamlıyoruz. E, H D P ve durumla ilgili bağlantıyı kuramamış olabilirler. Şunu belirtmekte fayda var. E, ben il eş başkanı olmadan önce uzun yıllardır bu sorun başladığından beri e, Kom Müzik e, danışmanı ve koordinatörüyüm.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla o tarihlerden itibaren bu konuyu bilen, aracılık etmiş, tartışmış, gündeme getirmiş olan kişi olarak konuyla ilgili bir paylaşım yapmak durumunda kaldım.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim de gündemimizde olmasının sebebi benim konuyla ilgili muhatabiyetimdir.
Hı hı.
Sonrasında da herhangi bir gelişme olmadı tabii.
Hı hı.
Çünkü yaklaşık neredeyse yedi sekiz yıllık tartışılan bir konu olmakla beraber esasen mahkemelik bir konudur.
Hı hı.
Fakat Türkiye'de telif hakları hukuku hem ağır işleyen hem kimi yanlarıyla da mesele Kürtçe olunca, Kürtçenin özellikle başka dillere çevrilmesi veya e, orada ihlal yapan sanatçının duruşu, ideolojik, e, örgütsel, e, toplumsal bağları mahkeme süreçlerini ya hızlandırıyor ya da uzatıyor veya hatta e, kimi açıklar bulunarak hukuk yolu tıkanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da e, onlardan bir tanesi.
Hı hı.
Fakat e, konu ilk e, gündeme geldiğinde, yani bu eseri e, çaldığını, yani amiyane tabirle söylüyoruz tabii, e, Türkçeleştirdiğini ve albümüne koyduğunu ilk fark ettiğimiz andan itibaren e, hem e, Serdar Ortaç'ın yapımcısı e, hem e, menajeri ve avukatlarıyla e, diyaloğa geçmiştik.
Hı hı. Hı hı.
E, aslında sorunun çözümünde kendilerine önerilerimiz olmuştu.
Hı hı.
E, samimiyetle öz eleştiri yapmasını, Kürtçe'ye dönük geçmişte yarattığı o toplumsal algı ve e, nahoş durumun üstüne bir de bunun e, eklenmesi durumunda e, doğru sonuçlara varılamayacağını ve hatta e, bu durum kendisi için bir öz eleştiri konusu haline de getirilebilirdi. Onun için iyi bir fırsattı.
Hı hı.
E, Kürtçe, işte gö- e, siz az önce yayınladınız.
Hı hı.
Çok güzel bir ezgi olduğunu, hatta bir kısmını Kürtçe söylüyor.
Hı hı.
Yani Kürtçe ile e, o kadar içli dışlı, e, cezaevinde e, Kürtçe ezberlediğini, e, Kürt yurttaşlarla e, müzik sanat yaptığını da söylüyor. Fakat Ahmet Kaya meselesindeki tutumu ve ondan sonra açığa çıkan tartışmalar e, Kürtçe'ye karşı önyargılı ve milliyetçi bir duruşunun olduğu algısı pekişmiş ve tepkiye dönüşmüştü.
Hı hı.
Yani bu vesileyle Kerem Gerdenzeri'nin e, Rusya'da yaşıyor arkadaşımız biliyorsunuz.
Hı hı.
Defalarca kez konuyu düzeltmesine ilişkin aracı olduk, tartıştık. E, bunu bunu tercih etmedi.
Hı hı.
Aslında e, dolaylı olarak bize şu notları gönderiyordu. Üzgün olduğunu, yanlış yaptığını, hata ettiğini ve hatta aslında e, gerçekten ilişki bulamadığı için anonim olarak eseri yazdırarak, hukuksal e, olarak önünü açarak albüme koyduğunu.
Hı hı.
E, bir süre sonra herhalde kendini güçlü hissediyor ya da hukukun kendisine dokunmayacağını e, düşünüyor olmalı ki e, yürüttüğümüz tartışmalardan bir sonuç alamadık görüşmelerden.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun üzerine tabii e, eseri e, kullandığını, Türkçe'ye çevirdiğini kamuoyuna e, duyurmak ve teşhir etmek durumunda kaldık. E, siz de takip etmişsinizdir, kamuoyu da biliyor. E, çok ciddi bir tepki oluştu, çok yoğun bir tepki oluştu.
Hı hı. Evet.
Ve hatta bunun üzerine birkaç açıklama yapmak zorunda da kaldı.
Hı hı.
Fakat bu yayınladığınız video, yaklaşık bir ay önce yapılmış bir program, öyle zannediyoruz.
Evet.
Orada e, sarf ettiği sözler var.
Hı hı.
E, yani meselenin tarih, tarihsel arka tarafını anlatıyor kendi tarafıyla, boyutuyla. E, fakat e, bana geldiler, e, beni buldular, ben de sizi arıyordum zaten e, dedim.
Hı hı.
Oturduk, anlaşma yaptık ve kurtuldum diyor.
Evet.
Şimdi böyle bir şey yok. E, hem avukatları hem menajeri hem e, albümü çıkartan şirketle defalarca kez ben görüştüm.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorum. Yani son ana kadar tüm süreçlerini biliyorum. Böyle bir görüşme yok. Bu kamuoyunu yanıltan bir e, yaklaşım.
Hı hı.
E, aslında e, o gayri ahlaki sanat duruşunu e, bir de kamuoyunu, kamuoyunu tekrar yanıltarak devam ettirtmiş oluyor. Yani aslında e, açıklaması kabahatinden de beter
Hı hı. Evet.
diyebiliriz.
Ee, Sayın Avcı, siz e, biraz önce e, söylerken aslında biz önerilerde de bulunduk çözüm yolunda demiştiniz. E, bu, bu öneriler nelerdi?
Şimdi bizim için e, şu çok önemli. Yani e, telif hukukundan bakılırsa e, konunun maddi boyutu var kuşkusuz.
Hı hı.
Yani sanatçını Kerem Gerdenzeri'ye ait, söz ve müzik kendisine ait ve telif hakları, edisyon hakları da Kom Müziğe ait.
Hı hı.
Yani e, o alanda herhangi bir kullanım olursa bir eserle ilgili hem edisyon haklarına ait izin hem de sanatçıdan izin alınması gerekiyor.
Hı hı.
E, bu ikisi birden yapılmadı. Bu, bu, bu hukuki boyutu. Fakat bizi ilgilendiren esas konu bu. E, uzun zamandır özellikle Kürt müziği, yani Ermeni müziği için bunu söyleyebiliriz, Rum müziği için de, azınlıklarla ilgili bütün müzikler için bunu söyleyebiliriz. E, Türkçe'ye çevrilen eserler var. Yani bu halkların kadim kültürleri, yüz, yüz yıllık, iki yüz yıllık ve belki de e, çok öncesine dayanan halkın dilindeki eserler Türkçeleştiriliyor ve Cumhuriyet tarihinin ilk yıllarında Sarı Sözen'le başlayan e, böyle bir kasıtlı e, politika var.
Evet.
Asimilasyonun e, çok güçlü bir aracı haline dönüştürülmüştü.
Hı hı.
E, özellikle Kürtçe müzikte e, Türkçeleştirilerek ve belki de e, yakın tarihlerde yapılmış e, Aram Tigranlardan, Mehmet Şeyho'lardan, e, Ayşe Şanlardan, e, Cizire'lerden e, birçok isim sayabiliriz. Bunların bütün eserleri, Hasan Zirek'in özellikle yapılır mesela. E, çok bilinen eserler vardır, Türkçe olduğu zannedilen, türkü olarak söylenen.
Hı hı.
Oysa bunlar e, Ermeni ezgileridir, Kürt ezgileri eserleridir, Rum eserleridir. E, izinsiz, sahiplerinden izin alınmadan dönüştürülmüştür. Bu bir kültür kırımıdır. Bu bir halkın emeğine, sanatçının yaratımına saygısızlıktır.
Hı hı.
Bu yönüyle bakıldığında ilk taleplerimizden biri, bir kere sanatçıdan özür dilenmesi.
Hı hı.
Eserin Kürtçe olduğunu, izinsiz kullanıldığını ve e, sanatçıdan ve o e, dinleyiciden, sevenlerinden özür dilemesi gerektiğini. Birinci ısrarımız buydu.
Hı hı.
E, diğeri e, sanatçının kuşkusuz e, sanat üretimidir, emeğidir, e, izinsiz kullanılmıştır.
Hı hı.
Yasanın öngördüğü, vicdanın, ahlakın öngördüğü ekonomik zararlar da vardır. E, bunların düzeltilmesi e, gerekiyordu. Fakat e, herhalde e, Serdar Ortaç için ikinci şık e, ekonomik e, kısım çok önemli değil anladığımız kadarıyla. Çünkü e, yani yaşam tarzı ve alışkanlıklarına baktığımızda e, talep edilen ya da talep edilecek ücretler, ki öyle bir telaffuzumuz da olmadı, onu da söyleyelim, yanlış anlaşılmasın, e, bir şey değildi.
Hı hı. Hı hı.
Ama daha çok e, herhalde e, Kürtçeyi izinsiz Türkçe'ye çevirerek, ezgiyi izinsiz kullanarak e, Kürt müziğine ve sanatına dönük saygısızlığı daha ciddi bir tartışma konusu olacağını düşünerek bu konuya hiç girmeyerek e, sessiz kalıp kulağının üstüne yatmayı tercih etti.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu öyle bir gerçeklik ki, yani sanat eserlerimiz bizim halkımızın değerleri, kadim kültürlerin değerleri. Bugün e, bu coğrafyanın neresini eşelerseniz e, bu derin kültür açığa çıkıyor. Yani böyle çalarak, çırparak, e, yasayı, hukuku eğerek, bükerek e, gerçekleri örtbas edemiyorsunuz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Gün dönüyor, devran dönüyor.
Hı hı.
E, şu iki üç günkü tartışmada gördüğümüz tepkiler açığa çıkıyor.
Evet.
Yani şunu söylemekte fayda var. E, o paylaşımlarda da altını çizdik. Kom Müziğin açıklamasında güçlü bir şekilde e, dillendirildi. Yani bu halklarımızın e, değerleri, sanatçılarımızın üretimleri sahipsiz değil.
Hı hı.
Hepsinden tek tek. Özellikle popüler birçok sanatçı var bu işleri yapan.
Hı hı.
Hepsinden tek tek e, e, sanat e, sanatın e, ahlakının gereği olarak hesap soracağız.
Kesinlikle.
Özür dilemelerini, öz eleştiri yapmalarını talep edeceğiz.
Hı hı. Peki Sayın Avcı, son olarak toparlamak istiyorum. Ne sizin bahsettiğiniz gibi ekonomik anlamda ne bunun copyright'ın yani yasa, yasal ödemesini yapamayacak ne de bu konuda özür dileyemeyecek bir noktada değil aslında. Sonuçta Serdar Ortaç bunu yapabilir ve çok daha barışçıl bir şekilde çözüme ulaşabilir. Bunun aksini tercih etmek nasıl yorumlanmalı?
Şimdi size samimiyetle şunu söyleyeyim. E, bu ilk yaptığımız görüşmelerde kendisine e, menajeri aracılığıyla şu notu göndermiştik. Ahmet Kaya konusundaki verdiği öz eleştiri, genç olduğunu, e, birilerinin tahrikiyle yaptığını, çok pişman olduğunu defalarca söyledi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu söylem aslında değerli, e, bu söylem dikkate alınmalı. Biz kendisine dedik ki bu konuda samimi iseniz e, en azından Kürtçe olan bu eseri bu şekilde kullanmanızdan kaynaklı çıkın ve hatta gelin bunu Kürtçesini söyleyin.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Yani hem oluşmuş olan bu milliyetçi dalganın sanatımıza, değerlerimize yaklaşımda değişiklik yapalım. Siz bir sanatçı iseniz eğer bunun öz eleştirisini yapın.
Hı hı.
Gelin bu sanatçıyla yan yana bir açıklama yapın. Bu yönlü eserlerimizi dönüştürmüş, izin almadan kullanmış bütün sanatçılara da çağrı yapın.
Hı hı.
Yani bu aslında e, paranın çok ötesinde kıymetli bir şey. Orada para, telif hakları falan bunlar e, kapitalizmin modernitesini içerisinde üretilmiş endüstriyel e, işler. Bunları biz bir tarafa bırakıyoruz.
Hı hı.
Yani hiç böyle taleplerimiz bile olmayacaktır e, bu yönlü bir öz eleştiri yapması durumunda. Yani önemli olan e, sanat dünyasının bu milliyetçi histeriden uzak, müziğin evrensel kodları ve davranışıyla hareket etmesini sağlamak. Bu yönüyle Serdar Ortaç şu andan itibaren bile bunu yapabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bakın yaptığı hataya ek olarak ayrıca şöyle bir e, yeni hata daha yaptı. Yani kamuoyu yanlış bilgilendirdi. Yani hem kamu hem aracılık eden bizlere dönüp yanlış algı yarattı.
Evet. Evet.
Yani amiyane tabiriyle yalan söyledi. Yani bırakın e, eserin telif hakları hukuk ihlalini, e, bırakın izinsiz kullanımını, e, bir de sürecin devamında e, gene manipülasyonlara devam ediyor.
Evet ki hı hı. Evet.
Şimdi bu böyle olmaz. E, şu ana kadar bir e, diyalog olmadı. Muhtemelen e, avukatlarıyla e, görüşeceğiz, bir diyalog olacak tekrar.
Hı hı.
Bizim e, televizyonunuz, kanalınız aracılığıyla e, kendisine önerimiz şudur.
Yani hem Ahmet Kaya e, meselesindeki tutumu, e, kamuoyunun kendisine dönük haklı eleştirileri, e, son örnekteki yaklaşımları, bunlar kabul edilemez.
Hı hı. Hı hı.
Çıksın, çok samimi bir şekilde tamamı için bir özeleştiri yapsın, özür dilesin.
Hı hı.
E, sanatçıysa, kendisini bir sanatçı olarak görüyorsa, sanatçı olmanın birinci erdemi başka sanatçıların sanat yaratım ve üretimlerine saygı göstermesidir.
Hı hı. Saygı göstermek.
Yani bu yoksa, bu yoksa siz alemi cihan olsanız sanatçı değilsinizdir.
Kesinlikle.
Çünkü sanatçılık bir kişilik özelliğidir.
Evet. Çok teşekkürler Sayın Erdal Avcı, verdiğiniz bilgiler ve görüşlerinizi paylaştığınız için e, biz de bu ekrandan, Artı T V ekranlarından izleyicilerimize.
Ben teşekkür ediyorum şansı verdiğiniz için, çünkü kamuoyu da merak ediyordu bizimle konunun nasıl bir ilişkisi var diye.
Hı hı.
En azından bu yönde de bir açıklama yapma şansı bulmuş olduk. Sizlere de iyi yayınlar diliyoruz. İzleyicilere de iyi günler.
Çok teşekkürler Sayın Avcı. Evet, Haber Aktüel'e devam ediyoruz.